Dün Dünya Çocuk Günü'ydü. Çocuklar kendi haklarına dikkat çekmek için ilan edilen günde eğlenceye doydu.
Çocukların hakları gezmek, dolaşmak, oynamak.
Oynamak, gezmek, ders yapmak, dolaşmak.
Hangi çocuğa haklarını sorsak aynı cevabı veriyor. Sıraladıkları arasında en sevdikleri kuşkusuz oyun oynama hakkı. O hakkı onlar için ilan edilen günde, Dünya Çocuk Günü'nde sonuna kadar kullandılar.
Çocukları sevmeliyiz. Çocukları hediye vermeliyiz.
Türkiye'de çocuk nüfusu bir hayli yüksek, yirmi iki milyondan fazla. Bir de mülteci çocuklar var. Onların da sayısı az değil. bir buçuk milyona yakında Suriyeli çocuk yaşıyor ülkede.
Çok özledik.
Belki de en çok onlar için zordu evini, arkadaşlarını, okulunu bırakıp gelmek. Bazıları Suriye'den geldi, bazıları burada doğdu.
Ülkelerine savaş geldi. Bizim ülkelerimize taşındılar.
Sultangazi Belediyesi Birleşmiş Milletler tarafından ilan edilen her ülkede farklı tarihlerde kutlanan Dünya Çocuk Günü'nde Suriyeli çocuklarla Sultangazili çocukları bir araya getirdi.
Bugün bu Dünya Çocuk Günü'nde bir kere daha o elli dört ülkeye almış oldukları bildirgenin gereğini yerine getirmeleri, çocuklara değer vermeleri, çocukları yeniden gündemimize taşıyıp onların geleceğini koruyacak bu bildirgeye sadık kalmalarını tavsiye ediyoruz.
Çocuklar birlikte barış güvercini uçurdu, paten kaydı.